İçindeki su derinlikleri aynı olan K ve L dalga leğenlerinde periyodik ve doğrusal dalgalar oluşturuluyor. Bu leğenlerdeki dalgalar yansıyıp engelden uzaklaşırken genlikleri nasıl değişir? Doğrusal bir dalga düz engele gelip çarpıp geri döndüğünde aynı enerjiyle geri döneceği için genliği hiçbir zaman değişmez. Tümsek engele gelen doğrusal bir dalga ise gelip çarptığında uzantısı odaktan geçecek şekilde bakın şöyle geri dönecek. Bu kendi üzerinden geri döner. Bu da bu şekilde dönecek ve dalga ne yaptı? Bakın şöyle döndü. Bu dalga dönerken dikkat ederseniz çarpıp uzaklaştıkça sürekli daha geniş alanlara doğru yayılıyor. Bu yayılma enerjinin daha geniş alanlara yayılması demektir. Genlik enerjiyle doğru orantılı olduğu için genliğin azalması demektir. K'da genlik azalır, L'de değişmez. Cevabımız B seçeneğidir.